Ne?
YouTuber musun abi?
Yok ya, kendi çapımda.
Çekiyor mu kamera?
Çekiyor.
Paylaşıyor mu?
Yapma yapma.
Paylaşıyor mu? Adın ne?
Ben paylaşmıyorum. YouTube sayfam yok. Kendi Instagram'da atıyorum arada.
Bir dakika bir kere.
Azar.
Ben
Yavaş oğlum, yavaş. Yeter yeter, hayır.
Ben vermedim. Ben vermedim.
Ha?
Ben vermedim.
Yeter yeter yeter.
Abi şu egzozu çok sen de ver, sen de ver.